Herkese selamlar. Python eğitim setimizin 142. dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle birlikte Python'da MySQL ile veri tabanına nasıl kayıt ekleyeceğimizi göstereceğim. Geçen ders bir class oluşturmuştuk hatırlıyorsanız ve bu class içerisinde bazı işlemlerimiz vardı. Mesela bağlantı yapmak, mesela bir database oluşturmak, bir table oluşturmak, yani içerisinde bir tablo oluşturmak ve daha sonra bu bağlantıyı kapatmak gibi bazı işlemlerimiz olmuştu. Şimdi ben kayıt nasıl eklerim ona bakacağım. Şimdi bağlantıyı açtım ve kapattım. Ortasında bağlantı kurmak istiyorum. Şimdi bunun için geleceğim. Bakın WAMP server'ın açık olduğundan emin olun eğer benim gibi WAMP server'la çalışıyorsanız. Çünkü aksi halde MySQL servisleri kapalı olacaktır. Ben burada WAMP server üzerinden açıp kapatıyorum. Bakın PHP MyAdmin'i açtım. PHP MyAdmin'de geldim. Bakın Python adında bir tane veri tabanım vardı. Ben geleceğim ve Customers dediğim bir tane tablo oluşturacağım. Müşteriler anlamına geliyor. Ve burada kaç tane olmalı? 3 tane benim için yeterli. Maksat kayıt nasıl yapılır onu göstermek size. Bakın Customer ID, Customer Name ve Customer Age. Kişinin adını ve yaşını alacağım. Şimdi ID'yi alıyorum. Bunu auto increment yaptım. Öz niteliklerden unsigned yaptım. Bu ne demek? Yani sıfırın altında olamaz benim kaydım. Sıfırın üstünde olacak demek. Kişinin yaşı da mesela unsigned. Sıfırın altında bir yaş olamaz değil mi? Şimdi burada varchar olacak. 100 adet olsun. Kişinin adı en fazla 100 karakter olabilir. Şimdi integer çok fazla dostlar. Bakın integer eksi 2 milyar 147 milyonla artı 2 milyar 147 milyon 483 bin 647'ye kadar olan sayıları alıyor. Fakat işaretsiz olursa ne olur? Yani unsigned yaparsam ne olur? Sıfırdan 4 milyar 294 milyona kadar. Gördüğünüz gibi yazıyor. O zaman bana tinyint yeterli. Peki tinyint nedir? Bakın işaretsiz aralığı sıfırdan 255'e kadardır. Bu yüzden bunu unsigned yaptım. Bir kişinin yaşı 0 ile 255 arasında olur maksimum. Bu yüzden tinyint işimi görür. Bakın motoru InnoDB yapmaya önem gösteriyorum demiştim hatırlarsanız. Kaydet diyeceğim. Artık benim Python'da bakın Customers adında bir tablom var. Ve bu tabloma veri ekleyeceğim. Nereden? Python'da. Güzel. O zaman veri eklemek için burada bir tane metot oluşturacağım ve bu metodu class'ın içerisinde oluşturacağım. Henüz oluşturmadım ama add user diyeceğim. Kişi ekle şeklinde bir tane metot oluşturacağım. O zaman kişinin adını göndereceğim ve yaşını göndereceğim. Çünkü ad ve yaşı tutuyorum. Burada gördüğünüz ID ise auto increment'tir. Yani otomatikmen artıyor. Primary key'dir. Güzel. Hemen göz ata geliyorum. Göz atta ben birazdan kayıtlarımı göreceğim eklenirse. Şimdi o zaman add user adında metodu oluşturmam gerekiyor. Şuradaki class'ımda. Şurada disconnect yapmadan önce veriyi şuradaki metotla alayım. MySQL ile veri tabanına siz bir kayıt eklerken bunu şuradaki SQL komutuyla yapacaksınız. Bakın insert into. Burada tablonun ismini yazacaksınız. Tablodaki hangi sütunlara veri eklemek istiyorsunuz onu yazacaksınız. Customer name ve customer age adındaki iki adet sütuna veri ekleyeceğim. Peki değerleri nasıl alacağım? Şöyle %s %s ile. Değerleri şu şekilde alıyorum. %s komutu ile. Virgül diyorum. Burada kaç tane başlık varsa o kadar %s atmamız lazım. O halde gelip bir de Values adında bir variable oluşturayım ve buradan da değerleri alayım. Değerleri nasıl alacağım? Değerleri şu şekilde tuple olarak alacağım. Güzel. O halde değerleri ben şuradan first name ve age olarak göndermiştim. Nereden gönderdim? Şuradan gönderdim. Hemen şöyle yapayım. Bakın şuradan gönderdim. Add user dedim. Fehmi ve 34 değerlerini gönderdim. Onları da şuradan alacağız. Şuradan parametre olarak aldım ve değerler kısmına ikisini ekledim. İsterseniz şuradan ilerleyelim. Böylelikle daha güzel olabilir. Şu şekilde görünsün. Bizim ana sayfamız ve class'ımız şu şekilde. Şuna bir boşluk bırakayım, diğerleriyle karışmasın. Tamam. Kayıt için insert into adındaki SQL komutunu kullanacağımızı biliyorsunuz. Şimdi customers tablo ismini yazdıktan sonra köşeli parantezleri açmak zorundasınız. Ve böylelikle şuradaki başlıkları yazacaksınız. Bakın customer name ve customer age. Veri tabanındaki başlıklarımın ismini yazıyorsunuz. Değerleri de yine parantez açıp kapatarak yapacaksınız. Ve burada %s'leri ekliyorsunuz. Buradaki %s'ler şuradaki values ile işlenecekler dostlar. Buradakilerle eşleşecek. Şimdi buradaki SQL'in çalışması için şurada execute etmemiz lazım. Bu yüzden cursor nesnesini çağırıyoruz ve execute ediyoruz. İlk parametreye SQL sorgumu gönderiyorum. İkinci parametreye değerlerimi gönderiyorum. Ve böylelikle şuradaki değerler şuradaki %s dediğim kısma denk gelecek şekilde kendini ayarlayacak. Yani burada ne kadar %s varsa şurada o kadar parametre göndermek zorundayız. Buradaki değerlerle bunlar eşit olmak zorunda. Bunu execute ile yaptım. Fakat veriyi kaydedecek mi? Etmeyecek. Bu noktada MySQL'in bize verdiği bir otomatik kaydetme durumu yok. Ne yapacağız? Biz kaydedeceğiz. O zaman geleceğim tekrardan connection bağlantı variable'ını açıyorum ve orada commit dediğim bir metodu çağıracağım. Bakın bu commit'i yapmazsanız siz şurada execute etseniz bile bu veriniz veri tabanına eklenmeyecek. Bunu yapmak zorundasınız. Peki bunu yaptık diyelim. Print ile ekrana mesajlarımızı verelim. Şimdi buradan gelen first name has been added. Eklendi diye yazacağım. Örneğin Fehmi eklendi. Güzel. Daha sonra self cursor, cursor nesnesini çağırıp nokta deyip row count adında bir tane komut çağırıyorum. Bu ne işe yarıyor dostlar? Ne kadar kayıt eklendi? Kaç kayıt eklendi? Bunu bize söyleyecek. O zaman şöyle diyelim. Mesela bir kayıt eklendiyse bir kayıt eklendi diye bize versin. Şu şekilde. İşte bir kayıt eklendi şeklinde bir yazı yazdım. Kaç kayıt ekleniyorsa row count bana onu verecek. Yani etkilenen satır sayısını veriyor bana aslında. Sonra eklenen son kaydın ID'sini istiyorum ben. Şuradaki bakın customer ID kısmı var ya. Ben oradaki ID istiyorum. O halde last row ID şeklinde bana verecek. Böylelikle son ID'yi, eklenen son ID'yi de görmüş olacağım. Peki şunu kapatıyorum. Burada işlemlerim tamam. Şimdi ben bunu çalıştırdığımda kaydım eklenmiş olacak. Bakın connection successful. Fehmi has been added. One record inserted. Bir kayıt eklendi ve son ID de 1. Gerçekten öyle mi? Gerçekten öyle bakın. Kaydımız geldi. Eklenmiş. Bakın 1'miş son kayıt ID'm. O yüzden bana 1'i döndü. Şimdi başka bir tane daha ekleyelim. Böylelikle çalıştığından emin olun.
Şimdi tekrardan bir kayıt daha ekliyorum. Bakın, Murat Baştuğ has been added. One record inserted. Bir kayıt eklendi ve son eklenen ID ise 2. F5'e tıklıyorum. Gerçekten son ID'm 2. Bana başarılı bir şekilde gördüğünüz gibi bunları veriyor. Peki başka bir durum daha var. Çoklu satırı nasıl ekleyeceğim? Mesela burada 10 tane kayıt var. 10 kaydı eklemek istiyorum. Bunun için bir liste oluşturmamız lazım. Şimdi bu listemin içerisindeki değerler şöyle gördüğünüz gibi tuple olmak zorunda. Ben burada 1, 2, 3, 4, 5 tane kayıt gönderdim ve 5. kayıtta virgül yok. Bakın ad, yaş, isim, yaş, isim, yaş şeklinde bazı veriler gönderdim ve bu verileri şöyle user list şeklinde gönderdim. Peki user list şeklinde gönderdim. Yani çoklu satır ekleyeceğim bir anda. O halde ben gelip şurada class dosyamda bir değişiklik yapmak zorundayım. Çünkü burada artık şu şekilde veriler değil de toplu veriler alacağım. Users diye ekleyeyim buradaki parametreyi. Siz dilediğinizi verin. Artık bir values alma durumu yok. Direkt users'ı list şeklinde alıyorum zaten. Tuple şeklinde bu liste alacağım. O yüzden buna gerek yok. Artık bakın execute yerine artık execute many dediğimiz bir metot var. Bunu kullanacağız. Çünkü çoklu satır yüklemek için bizim için oluşturdukları bir güzellik. Bunu için kullanmayalım. Şöyle diyelim. Şunu kaldırıyorum. Diyelim ki işte şu kadar kayıt eklendi ve şunu da kaldırıyorum. Şimdi geliyorum. Bunu çalıştırdığım anda çoklu kayıt eklenecek. Bakın connection successful, five record inserted. Bakalım kaç kayıt eklendi. Bakalım. Gördüğünüz üzere 5 adet daha kayıt veri tabanıma eklendi. Yani çoklu kayıt da bu şekilde eklenebiliyor. Bu derste aslında kayıtlarla ilgili sizinle birlikte daha güzel bir şeyler yapalım. Bir uygulama yapalım istiyorsanız. Bir uygulama yapalım, daha iyi anlamanızı sağlayacak. Şimdi insert komutu ile MySQL ile veri eklerken bir uygulama daha mantıklı olacaktır. Şimdi şöyle yapalım. Yeni diyorum ve bir tablo daha oluşturacağım. Tabii yeniyi yanlış yerde oluşturduk. Şöyle şuradaki yeniye tıklayacağım ki bir tablo oluşturmak istiyorum. Tablonun adını istiyor. Tablonun ismine users diyebilirim. Şimdi aziz dostlar, bu users tablomda user ID oluşturdum ve bunun auto increment, otomatik artacak bir ID olduğunu söyledim. Username'imi aldım. 100 karakterden oluşan. Soy ismini aldım. Yine 100 karakterden oluşacak. Burada yaşı aldım. Yaş tiny int olması yeterli. Unsigned dedim. Böylelikle sıfırın altındaki değerlerden değil de üstünde. Yani 0 ile 255 arasındaki değerleri içinde barındıracak. Sonra geldim user time. Nedir bu? Aslında benim bu kullanıcıyı ekleme tarihimi ve zamanımı gösterecek. Bunun için timestamp'i kullandım ve Varsayılan olarak current timestamp'i kullandım. Yani MySQL o kayıt eklenir eklenmez otomatik olarak sistemden saati çekecek, zamanı çekecek. Bu yüzden varsayılan olarak bir değer atadım buna. Ki ben dışarıdan yazılımla eklemek zorunda kalmayayım. Bazı şeyleri MySQL'e yaptırmak lazım. Şimdi bir de bu kişinin aktif olup olmadığını, yani silinip silinmediğini de şöyle user active denilen bir sütun üzerinden kontrol edeceğim. Bunu da boolean yaptım. Yani true false. Tanımlandığı gibi 1. 1 nedir? True'yu temsil eder. Aslında 0 haricinde hepsi true'yu temsil ediyor. Ben buraya 0 hariç ne verirsem vereyim true olacaktır. 0 verirsem false olacaktır. Ben 0 verirsem demek bu kişiyi silmişim demektir. Yani bilgisayar dünyasında dostlar hiçbir zaman kayıt silinmez. Biz buradaki bir değerini 0 yapacağız. Böylelikle kişi pasif olacak ve veritabanında kayıtlı olmaya devam edeceğiz. Yani aslında kişiyi gerçekten silmiyoruz. Dünyada hiçbir yerde veritabanında herhangi bir kayıt aslında silinmez. Sadece pasife çekilir. Biz de bunu yapacağız. Burada depolama motorunu InnoDB olarak seçmeyi unutmuyoruz. Güzel. Şu an gördüğünüz gibi şu şekilde bir yapımız var. Böyle bir tablomuz var. O halde bu tabloyu kullanacağız. Şimdi bakın, burada bir eksikliğimiz vardı. Nedir o eksiklik? Bakın, şurada gördüğünüz bu metot sadece customers tablosuna veri ekleyebilir. Ben bunu istemiyorum. Ben bunu da dinamikleştireceğim. Yani şu an başka bir projeyi de kodlayabilirim. Ben bu class'ı her projede kullanmalıyım Python'da. Veya yine bu projede farklı farklı tablolara farklı farklı veriler ekleyebilmeliyim. Şu an gördüğünüz gibi çok katı. Hiçbir esnekliği yok. Sadece customers tablosuna bir şeyler ekleyebiliriz. Ancak buranın yapısını değiştireceğim ve hangi tablo gelirse gelsin ona uygun bir şekilde kendini yenileyecek ve o duruma uygun olarak bana tabloyu ekleme yaptıracak. İlk önce sonsuz bir döngü oluşturalım. Kişiye soralım. Şimdi burada ne yaptığımı açıklamaya başlayayım. Sonsuz bir döngü oluşturdum dostlar. Sonra dedim ki ya kayıt ekle ya da çık. 2'ye basarsan çık, 1'e basarsan kayıt ekle. Burada choice adında bir variable oluşturdum ve bunu integer haline getirdim. Çünkü aldığım metin biliyorsunuz bir metin, string ve bunu integer tam sayıya çevirmem lazım. Choice'u. Dedim ki 1 veya 2 olacak şekilde seçimini gir dedim. Tabii ki bunu da yazım hatası yapmışım. Choice olacak. Tamam. Geldim, dedim ki eğer biri seçerse kullanıcıdan first name'i al, last name'i al ve yaşı al. Şu strip neydi dostlar? Ben boşluk bırakırsam, başında ve sonunda boşluk olursa, ne bileyim backslash n gibi vesaire şeyler olursa onların silinmesini istiyor. Bu yüzden stripledim bunları. Kullanıcı yanlış girmiş olabilir. Sonra geliyorum, diyorum ki eğer girilen yaş sayısal bir ifadeyi temsil etmiyorsa, bakın if not dedim, invalid age, geçersiz yaş. Please enter a number. Lütfen bir sayı gir diye kullanıcıya bir uyarı verip continue deyip tekrardan burada while'ın başına geri gönderdim kişi.
Eğer her şey yolundaysa user data'ya gelin, bakın dictionary şeklinde verilerimi gönderdim. Peki bu username ne aslında? Ya da user last name, user age. Aslında ben burada şimdi dinamik bir sistem yapacağım ya. Her tabloya uygun bir dinamik sistem yapacağım. O halde geleceğim. Bakın username, user last name ve user age. Burada gördüğünüz tablodaki başlıkları buraya ekliyorum. Yani MySQL'de girdiğiniz o başlık etiketlerini hangi verileri göndereceğimi belirtiyorum. Bakın username'e şu first name'i göndereceğim, user last name'e şunu, user age'e şunu. Şimdi bunların şuradaki başlık isimleriyle aynı olması gerektiğini unutmayın. Çünkü ben şu an tablomun başlıklarını veriyorum. Niye başlıklarını veriyorum? Çünkü bakın burada ben insert into yaparken bana başlıkları soruyor. Diyor ki sen tablodaki hangi başlıklara, hangi sütunlara ekleme yapmak istiyorsun diye soruyor. Anladınız mı? Şimdi ben geleceğim. Şurada bu verileri alacağım ve users tablosuna şu user datayı gönder diyeceğim. Bu datayı users tablosunda. Böylelikle ben burada insert record ile evrensel, daha evrensel bir kod yazdım. Daha dinamik oldu. Çünkü ben users tablosunda değil customer tablosunda bir şey eklemek istiyorum. Ben customer'a değil members tablosuna bir şey eklemek istiyorum. Yani burada tablom değişebilir. Tablomdaki başlık etiketleri değişebilir, değil mi? Aldığım veriler. O halde bakın çok dinamik, çok esnek bir şey yaptık. Çok güzel oldu. Insert record. Eğer 2'yi seçerse çıkıyor şeklinde bir yazı yazacak. Break ile bu döngüden çıkacak. Eğer ikisine de basmazsa yine geçersiz seçim diyecek. Lütfen 1 veya 2 girir. Saçmalama diyecek ve burada veritabanı bağlantımı kapatacak. Güzel. Artık şurada kodlama zamanı. Hızlı bir şekilde burada kodlayalım. Neyi kodlayacağız? Def diyeceğim. Bir metot oluşturacağım. Insert record diyeceğim. Şimdi bunu şuradan da bir uzaklaştıralım. Self zaten Allah'ın emri. Hepsini ekliyoruz dostlar. Şimdi tablonun ismini alacağım. Table name. Çünkü hangi tabloya eklemek istiyorum? Bir de eklediğim verileri şuradan datadan alayım. Çünkü ben burada ne yaptım? Bakın dedim ki şu tabloya şu verileri gönder. Veriler şurada. İsterseniz şöyle yapalım. Bakın buradan insert record'a tablo ismiyle verileri gönderdik. Şuradan da alacağız. Hemen şuraya geçiyorum. Güzel. Şimdi kodlamaya başlayalım. İlk önce neyi alacağım? Ben sütunları almalıyım. Değil mi? Columns diyeceğim. Böyle bir variable ismi oluşturdum. Siz dilediğinizi oluşturun. Peki virgül atmam gerekiyor. Bir de boşluk. Şurada nokta join metodu ile birleştireceğim. Neyi birleştireceğim? Join metodu ile şuradaki data dictionary'den gelen key'leri birleştireceğim. Şimdi data neyi gönderdi dostlar? Bakın şunu gönderdi. Gönderdiği şeyi bir görelim. O yüzden şuraya alacağım. Ben bir dictionary gönderdim, değil mi? Bakın bunlar anahtar. Username, anahtar, değer. Key, şu first name de value. Key, value, key, value. Şu key, şu value. Anahtar değer çiftlerini gönderiyorum. Bana ne lazım? Sütunlar için. Bakın şu customers, şuraya dikkat edin. Bakın şurada bana şu gördüğünüz tablodaki başlık etiketlerinin ismi lazım. Başlık etiketlerinin ismini nasıl gönderdim ben burada? Anahtarlarda gönderdim dictionary'de. Anahtar benim buradaki başlık isimlerim. Şuradaki values'larım ise şurada gönderdiğim first name, last name ve age Variable'ları. Anladınız mı? Fakat bakın, customer name'den sonra bakın virgülle ayrılıyor. Bakın gördünüz mü? Şurada bir virgül var. Bu yüzden ben şurada virgül ile birleştireceğim bunları. Yani ben username'i çektim. Username'i alacağım. Virgül diyeceğim. User last name virgül user age. Burada ne yaptığımı anladınız mı? Şimdi şunu yapıyorum dostlar. Şöyle göstersem sizin için daha iyi olabilir. Virgül user age. Ben burada virgüller bırakmak zorundayım araya. Sütun isimlerimin aralarına virgül bırakmak zorundayım. Bu yüzden join ile birleştirdim. Bakın dedim virgül at, sonra bir boşluk bırak. Ne? Benim bu dictionary datadan gelen dictionary verilerinin anahtarlarına. Anahtarlarım ne? Bakın sütun isimleri. Sütun isimlerini aslında burada virgül ile birleştirdim ve columns adındaki variable'ın içerisine attım. Çünkü şurayı yakalamam gerekiyor. Bir de ne yapacağım? Değerleri alacağım. Values'ları alacağım. Hemen değerleri alayım. Değerler nasıl alınırdı dostlar? Tuple ile alınırdı. Size söylemiştim. O halde dictionary ile gelen bu veriyi tuple'a dönüştürmek zorundayım. Dictionary ile gelen verileri, value'ları nasıl alıyorduk? Bakın dictionary'nin ismini yazıyordum. Dictionary variable nokta values diyerek şuradaki 3 adet gördüğünüz gibi value'yu aldım. Değerleri aldım ama onu bir tuple'a dönüştürmek zorundayım. Şöyle dictionary verisini aldım. Onu bir tuple'a dönüştürmek zorundayım. Çünkü benim value'larım bir tuple olacak diye size az önce dersin başında söylemiştim. Güzel. Onları da aldık. Şimdi başka ne lazım bana? Bakın her bir sütuna denk gelecek şekilde bir tane %S bırakmam lazım values'un içerisinde, değil mi? %S'lerin sayısı şu an belirsiz. Çünkü ben her tabloda farklı farklı göndereceğim. Mesela bakın burada kaç göndermişim? 3 tane göndermişim. Ama başka bir tablo gönderdiğimde 5 tane, başkasını gönderdiğimde 10 tane, başkasını gönderdiğimde 2 tane olabilir. Değişken değil mi? O halde şuradaki %S'lerim sütun sayısıyla eşit olmak zorunda olduğu için ben burada 3 tane sütunum varsa 3 tane %S, 10 tane varsa 10 tane %S bırakmalı, değil mi? O zaman tıpkı şuradaki columns gibi yine aralarına virgül bırakmam gerekiyor %S'lerin, değil mi? O zaman bu virgülü yine kullanacağım. Buna placeholders, yer tutucu deniliyor. O yüzden biz de İngilizce placeholders diyelim. Çünkü sonuçta bu %S bir yer tutucu. Tamam, join dedik. Join, burada neyi birleştireceğiz? Şuradaki %S'leri birleştireceğiz aslında. Bu yüzden şöyle yapabiliriz. Bakın şurada %S. Peki ne kadar %S bırakacağım? Dediğim gibi bakın 3 tane sütun varsa 3 tane %S, 10 tane varsa 10 tane olacak. O zaman ben bunu gelip çarpacağım. Neyle çarpacağım? Uzunluğunu alayım. Neyin? Benim datamın uzunluğunu alayım. Buradaki dictionary'nin uzunluğunu alırsam bana kaç dönecek? 3 dönecek. O halde 3 tane %S. Eğer datada daha fazla varsa, 5 tane varsa örnek veriyorum. Buradaki len 5 dönecek. Çünkü benim şu dictionary variable'ın içerisindeki değerler 5 tane. 5 tane %S. Gördünüz mü? 5 tane %S'in hepsini şurada virgül ile birleştir. Yani kaç tane var? Mesela şu an 3 tane var. Gelecek virgül diyecek %S. Şu an bakın şu işlemi yapmış oldum. Şu gördüğünüz işlemi yaptım burada. Placeholders'ın içerisinde dedim ki gel %S'ler Bu dictionary variable'ından kaç tane geliyor? 3 tane veri geliyor. O zaman 3 tane %s'i şu şekilde virgül ile birleştir. Virgül %s. Virgül %s. Gördünüz mü? Çok dinamik bir yapı oldu. Çok da güzel oldu. Şimdi olay geldi SQL komutuma. Hemen geliyorum. Şuradan SQL komutumu alıyorum. Insert into yaptım. Şimdi burada customers. Tablo ismimi alıyorum, değil mi? Şu şekilde, tabi bu bir f-string olacak. Şöyle yapayım. İlk önce tablo ismini alacağım. Insert into table name. Artık her neyse. Bakın, köşeli parantezleri açıp kapatıyorum ve içerisinde ne olacak? Benim columns'larım, yani sütunlarım olacak. Yani şuradaki columns. Biz bunu boşuna yapmadık. Columns'larımı da yaptım. Sonra şurada values'un içerisinde şu %s''ler, yani placeholders'lar, yer tutucular olmalı. Hemen gelip şurada yine placeholders'larımı ekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi sorgum çok güzel bir şekilde dinamikleşti artık. Peki sonra ne yapacağım? Şunları yapacağım. Hemen geliyorum. Self execute diyeceğiz. Execute ile değerlerimi alacağım. Şunlar values olacak. SQL'mi aldım. Şuna values'u gönderdim. Yani SQL'in içerisinde değerleri gönderdim. Sonra commit ettim. Böylelikle commit ettikten sonra veriler eklenecek. Daha sonra print ile eklendiğini söyleyelim. Şöyle bir yazı da yazalım. Eklendi diye. Şimdi gördüğünüz gibi şurası kısırdı dostlar. Burası sadece customers'a uygundu. Fakat ben burada dinamikleştirmeliyim. Yani burada sütun sayım belli değil. Tablo ismim belli değil. Burada values'un içerisindeki %s'ler belli değil. Değişken. O yüzden şuradaki gördüğünüz bu algoritma ile birlikte ben bu olayı düzelttim. Kaldırabilirim artık. Şurası da artık işime yaramaz. Çünkü kısır bir işlevi vardı. Şimdi deep dinamik bir işlem yaptım. Insert record ile. Ben buraya istediğim tabloyu eklerim. İstediğim sütunlarla ilgili veriler eklerim. Çok dinamik bir yapı oluştu. Şimdi kontrol edin. Diyor ki eklemek mi istiyorsun, çıkış mı istiyorsun? Hayır, ikisini de istemiyorum dedim. Bakın, heyecan aradım. Invalid choice. Please enter one or two. 1 veya 2'yi gir diyor. Saçmalama diyor. Tamam diyorum. 1 diyorum. Ekle diyor. Gördüğünüz gibi the record has been successfully inserted. Kayıt eklendi diyor. Gerçekten emin olmak için gelip şurada F5'e tıklıyorum. Gördüğünüz gibi kayıt eklendi. Kaydın eklenme tarihini de otomatikman MySQL'e yaptırıyorum. Dikkat ederseniz. 16 Mart saat 11'i 10 geçe 21. saniyede biz bu kaydı ekledik. Bakın, şuraya da direkt 1 ver demiştim. Bakın, yapıya bakın. Varsayılan olarak 1 ver. Şuraya da current timestamp ver demiştim. Yani böylelikle eklenme tarihini otomatikman MySQL kendisi ekliyor. Biz bunu yazılıma değil MySQL'e yaptırıyoruz. Peki bir veri daha gireceğim. 1 diyeceğim. Bir kayıt daha başarılı bir şekilde eklendi. Hemen gelip bakıyorum. Evet, bakın bir kayıt daha eklendi. Güzel. Bir kayıt daha ekleyeyim.
Şimdi bakın, yaşa farklı bir şey girelim. Gördüğünüz gibi invalid age. Please enter a number. Diyor ki sen geçersiz bir sayı girdin diyor. Tekrar beni başa gönderdi. Yine ekleme işine geri dönüyorum. Adını, soyadını, yaşını giriyorum ve gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde kayıt eklendi yazısını alıyorum. Sonra 2 diyorum, çıkış. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde güzel bir uygulama yapmış olduk sizlerle birlikte. Hemen F5'e tıklıyorum. Gördüğünüz üzere 3. kayıt da eklenmiş halde. Peki, bu derste sizlerle birlikte MySQL'i kullanarak nasıl bir veritabanına kayıt ekleyebiliriz? Bununla ilgili sorguyu da görmenizi istedim. Buradaki insert into sorgusuna da alışmanızı istedim. Peki, önümüzdeki ders görüşmek üzere.